D J Vıcı Vıcı.
Evet arkadaşlar, Alien Fresh Jerky diye bir yere geldik. Las, Las Vegas bitti. Yani siz çok kısa izlediniz büyük ihtimalle. Las Vegas bitti. Şimdi Madeira'ya gidiyoruz ve orada Alien Fresh Jerky diye bir yere geldik. Aha kuzum. Kuzum galiba. Böyle bir böyle araçlar falan var. Şöyle <laughs> araç koymuşlar. Şurada bir tane uzaylı var şurada. Uzaylı kardeşimiz var. Allah, bunun içinde uzaylılar varmış. Ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Peki.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam.
Hadi bakalım içeri giriyoruz. Arkadaşlar içeri giriyoruz. w w w nokta ufotel nokta com mu? Abi. <laughs> Ya. M and M's falan var abi, biz M and M's World'e gidin, gidelim, gidelim oradan alalım M and M's. Abi. Abi böyle bir yer işte. Şurada e, o şeyler falan var. Ee, o zaman hadi, hadi. Aa! Ne haber? O zaman hadi Madeira'da buluşalım. Hop.